Memur İşçi Online kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şenol. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet dostlar, sözleşmelilerin, taşörenlerin, E Y T'lilerin, mevsimlik ve geçici işçilerin ve diğer işçilerin sesi olmaya devam ediyoruz dostlar. Lütfen kanala abone olup destek verebilirsiniz ve videolarıma yorum yazmayı unutmayın dostlar. Hangi kurumlarda çalıştığınızı belirtin ve hangi sıkıntıları çektiğinizi lütfen yorumlara yazın dostlar. Biz de sizin sesiniz olmaya devam edelim. Bu haber sözleşmeli öğretmenleri ve tüm sözleşmeli abilerimizi, ablalarımızı ilgilendiriyor. Tabii ki bu tür haberleri yaparak sözleşmelilerin, taşörenlerin, geçici işçilerin, E Y T'lilerin sesini duyuruyoruz dostlar. Tabii ki böyle haberleri yaparak gündemden düşmememiz gerekiyor. Evet, haberimize geçelim. Türk Eğitim Sen yıllardır söylüyor. Zorunlu hizmet bölgelerinde öğretmen istikrarını sağlamanın yolu öğretmeni esir etmek değil, teşvik etmektir. Bölgenin mahrumiyeti derecesine göre bir brüt asgari ücret ile iki brüt asgari ücret arasında zorunlu hizmet tazminatı ödenmelidir. Nitekim hükümet iki bin on sekiz yılında açıklanan iki bin yirmi üç Eğitim Vizyon Belgesi ile elverişsiz koşullara hakim olduğu bölgelerde görev yapan öğretmenlere teşvik getirileceğini taahhüt etmişti. Bu yapıldığında ucube çakılı sözleşmeli öğretmen istihdamını uygulamasına gerek kalmayacaktır. Hükümet iki bin on bir yılında olduğu gibi koşulsuz şekilde tüm sözleşmeli meslektaşlarımızı kadroya almalıdır. Verilen sözler tutulsun, sözleşmeli istihdamına gerek kalmasın denilmiş. Buradan Türk Eğitim Sen Genel Başkanı Talip Geylan'a teşekkürlerimizi sunuyoruz dostlar. Tabii ki her videoda söylüyorum. Kim ki bu işçinin, emekçinin, e, arkasında duruyorsa, destek veriyorsa biz de onun arkasındayız dostlar. İnşallah bu tür haberler çoğalır ve sözleşmeliler, taşörenler, geçici işçiler, E Y T'liler hak ettiği hakları alırlar dostlar. Bu tür haberlerin de devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olup videolara yorum yazmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.